Merhaba arkadaşlar, kelime soru çözüm dersimizin 34. dersiyle beraberiz. Yine her hafta olduğu gibi 5 adet kelime soru çözüm videosu inceleyip bu şekilde devam edeceğiz diyelim ve yine her zaman olduğu gibi fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuz 166. sorumuzla başlayalım. Modern sosyal teoriler are frequently, sıklıkla ne yapılıyormuş? Question ediliyormuş, sorgulanıyormuş bu sosyal teoriler. Ne olduğunda bu teoriler rely on, bel bağladığında, güvendiğinde ya da bağlı olduğunda neye? Varsayımlara. Nasıl varsayımlara? Onu soruyor zaten. Ki bu varsayımlarda neymiş? Lack, eksikmiş. Neyden eksikmiş? Clear, açık, kanıt ve ne yapılamıyormuş? Test edilebiliyormuş. Ne edilemiyormuş? Ne yoluyla? Gözlem yoluyla. O zaman olumsuz bir şey ki bu varsayımı tanımlayan olumsuz bir sıfat belirleyeceğim. Onu da tabii ki bu vague kelimesi ya da ambiguous kelimesi ya da inexact kelimesi vermiş olacak. Artık oturduğunu düşünüyorum. Belirsiz, muğlak, belirsiz, muğlak dediğimiz gruptu. Aklımızda bulunsun. Sağlam, solid hem katıdır. Bildiğimiz fendeki o maddenin hallerindeki katı hem de sağlam varsayımlar dayanıyorsa bu teoriler ne yapılmaz? Sıklıkla sorgulanmaz. Innovative, aynı şekilde yenilikçi, consistent, tutarlı, structure, yapısal ya da sağlam olarak çevirebiliriz. Burada en makul oturan kelime bildiğimiz vague ya da ambiguous kelimesi olmuş olacaktı diyelim. Observation'ın da gözlem olduğunu hatırlayalım. Gelelim 167. sorumuza. Öncesinde, neyin öncesinde kitaplar ne hale gelmeden önce? Kolaylıkla erişilebilir hale gelmeden önce kime ya da kimlere? Large segments of society, toplumun büyük segmentlerine ne yoluyla? Hızlı yayın company şirketlerinin, doğru mu? Yayın şirketlerinin hızlı bir şey yoluyla bu kitaplar erişilebilir hale gelmeden önce the printing revolution, matbaa devrimi halihazırda çoktan ne yapmıştı? Transform etmişti, değiştirmiş, dönüştürmüştü. Neyi? Bilginin nasıl disseminated edildiğini, dağıtıldığını, aktarıldığını ne boyunca? Avrupa boyunca. O zaman erişilebilir hale gelmeden önce bu yayın yapan şirketlerin hızlı nesinin haline gelmeden önce contradiction, çelişkisi, yayın şirketlerinin hızlı çelişkisi oldu mu? Yayın şirketlerinin hızlı varsayımı, yayın şirketlerinin hızlı çarpışması, yayın şirketlerinin resistance'ı, direnci mi yoksa yayın şirketlerinin genişlemesi, yayılması şeklinde mi? Tabii ki expand, extend'deki ekspansiyon, bu da isim halidir. Yani yayın şirketlerinin gelişmesinden, bu geniş hale gelmesinden önce, hızlı gelişmesinden önce, erişilebilir olmadan önce bu durum halihazırda bilgiyi değiştirmiş, dönüştürmüş şeklinde. Genişlemek, Genişleme ya da genişletmek bir şeyi, yayılmak, yayılmak, yaygınlaşmak şeklinde expand, extend grubunu çevireceğiz. Burada disseminate kelimesini almakta fayda var. Özellikle bir bilgiyi yayma olarak bildiğimiz spread, scatter. Scatter daha çok saçma, para saçma. Disseminate ise özellikle haberleri vesaireyi yaymak olarak karşıma gelecek, cevap olarak gelebilir. Hedefi yüksek olan arkadaşlar alabilir. Collide with bildiğimiz crash'tı. Collide with, crash. Çarpmak ya da çarpışmak. Collide daha çok böyle uzay bilimlerinde meteorların çarpışmasında vesairede kullanıyorlar. Aklımızda bulunsun. Resistance da zaten resist to something, bir şey direnç göstermek. Resistance da bunun isim hali, direnç olarak karşıma gelecek. Contradict bunun fiili haliydi. Çelişmek, contradiction da çelişki, ihtilaf, assumption, presumption, supposition artık yazmaya gerek bile duymuyorum. Diyelim, gelelim 168. sorumuza. Despite, rağmen neye? Yaygın kullanımı neyin? Yapay zekanın in daily life, günlük hayattaki yaygın kullanımına rağmen birçok insan remain, stay, kalıyor. Ne kalıyor? Onu soruyor zaten. Ne hakkında? Nasıl bu sistemlerin aslında yapay zeka sistemlerinin nasıl çalıştığı hakkında insanlar ne kalıyor? Indifferent, umursamaz, ilgisiz. Hayır, her gün kullanıyoruz. Predictable, tahmin edilebilir kalıyor. Transparent, bildiğimiz şeffaf kalıyor. Modası geçmiş mi kalıyor yoksa skeptic mi kalıyor? Tabii ki, tabii ki şüpheci kalıyor. Şüpheci. Sürekli sürekli bir şüphe halinde olma durumu zaten adı üzerinde artificial, yapay dediğimiz zekaya diyoruz bunu. Skeptical da şüpheci dediğimiz kelimedir. Şüphe demişken doubt, dubious ya da doubtful, dubious, suspicious, şüpheli, şüpheli olarak karşıma gelecek zaten. Septik felsefe Türk literatüründe bu şekilde geçer. Şüphecilik olarak karşıma geliyor. Diyelim, tekrar başa almış olalım. In spite of, despite, rağmen, neye rağmen? Yapay zekanın yaygın kullanımına rağmen, nerede? Günlük hayatta birçok insan ne kalıyormuş? Şüpheci kalıyormuş. Ne hakkında? Bu yapay zeka sistemlerinin nasıl aslında çalıştığı hakkında şeklinde çevirisini yapabiliriz. Diyelim, gelelim 169. sorumuza. Her ne kadar teknolojik yenilik is often praised, ne yapılsa da, övülse de, yüceltilse de bu teknolojik yenilenmenin long term, uzun vadeli sosyal bir şeyleri are not, her zaman immediately, hemen ne yapmaz ya da ne hal ne olmuyormuş. Apparent, clear, açık olmuyormuş. Bunu da buraya alalım. Clear, evident, Apaçık, gözle görülür. Açık, belirgin, gözle görülür şeklinde önemli bir kelimedir. Cevap olarak karşıma gelebilir. O zaman ben şimdi teknolojik yeniliği övüyorum. Fakat bu teknolojik yeniliğin uzun vadeli sosyal neleri her zaman açık değildir? Tabii ki implication'ları, ÖSYM bir ara takmıştı bu kelimeyi. Implication, consequence bir şeyin olası sonucudur. Bildiğimiz sonuç olarak çevirebiliriz. Imply fiilinden geldiğini unutmayın. O implication'ın, imply zaten bir şeyi ima etmek olarak karşıma geliyordur. Önemli. Yine sorarlar mı bilmiyorum ama bunun benzeri ramification cevabı da geçtiğimiz yıllarda cevap olarak gelmişti. Bu teknolojik yeniliğin sosyal distraction, caydırmaları, engellemeleri, dikkat dağıtmaları olmadı. Convenience, uygunluğu, elverişliliği, cümle olumsuz. Interruption, müdahaleleri, neye müdahale? Assumption gene geldi. Varsayımlarımı tabii ki implication. Yani diyor ki teknolojik yenilik her zaman sıklıkla övülse de bu teknolojik gelişmenin, yeniliğin uzun vadeli sosyal sonuçları her zaman ne değilmiş? Apparent, açık, belirgin, gözle görülür değilmiş. Convenience, uygunluk olarak çevirebiliriz. Önemli kelimedir. Şunu şuradan düzeltelim. Yep. Assumption, presumption, supposition, artık bunu yazmıyorum. Interrupt. Hadi hatırlayalım bu grubu da. Interfere, daha bunun ağırlığını. Interfere with. Daha çok böyle engellemek, sekteye uğratmak olarak with'le sormuşlardı. Günlük hayatın aktiviteleri vesaire engellemesiyle bir şeyin engellemek, alıkoymak şeklinde. Intervene var. Intervention, intervene. Bu daha çok müdahale etmektir. Devletin ya da vesairenin bir şeye burnunu sokmasında. Interrupt'ta araya girmek, sözünü kesmek olarak karşıma geliyordu. Distract'ta dikkatini dağıtmak olarak şeklinde hatırlayalım. Gelelim 170. sorumuza. Access, erişim, neye erişim? Hızlı, yüksek hızda internete olan erişim remain, kalıyor. Ne kalıyor? Onu sonra zaten ne boyunca? Bölgeler boyunca bu internete erişim bir şey kalıyormuş. Ne yaparak? Katkıda bulunarak ya da olumsuzsa ki burada olduğu gibi yol açarak, sebep olarak neye? Dijital katılıma daki eşitsizliklere, inequality'lere yol açarak bu bölgeler boyunca yüksek hızdaki internete erişim ne kalır? Uniform, tek tip kalır, gönüllü kalır, temporary, geçici kalır, esnek mi kalır yoksa uneven, eşit, unequal bildiğimiz odur. Inequal ya da unequal.
Eşit olmayan, adil olmayan, eşitsiz. Şimdi even, evet hattadır. Even numbers, odd numbers, tek çift sayılar ama even aynı zamanda eşit olarak karşıma gelecek. Uneven şeklinde eşit olmayan bir şekilde unevenly, unfairly ya da unfairly, unequally, eşit olmayan ya da adil olmayan şeklinde çevirebilirim ki bu anlamını çok soruyorlar. Son zamanlarda 2024 Kasım YDS'lere cevap olarak geldi. Aklımızda bulunsun, yine hedefi yüksek olan 75-80 üzeri, hatta 70 üzeri olan arkadaşlar tekrar hatırlasa iyi olur. Bir sonraki EYDS'de ya da bir YDS'de cevap olarak gelme ihtimali olan bir kelime diyelim. Tekrar sorumuza başlayalım. Erişim. Neye olan erişim? Yüksek hızda internete olan erişim kalıyormuş. Ne kalıyormuş? Eşit olmayan bir şekilde, eşit olmayan ya da eşitsiz kalıyormuş. Tam çevirmiyor Türkçe'ye. Ne boyunca? Bölgeler boyunca. Yani toplumun bölgelerin her tarafına bu internet eşit şekilde dağıtılmıyormuş. Ki bu da neye sebep oluyormuş? Dijital katılımda eşitsizliklere sebep oluyormuş şeklinde ki zaten şuradaki bir çağrışımdan uneven'a gitmekte fayda vardı diyelim. Bu şekilde de bu dersimizin beşli kelime soru çözüm videosunu bu şekilde tamamlamış olalım. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar. Lütfen tekrarınızı unutmayın diyelim. Görüşmek üzere.